Evet, ben ilk önce böylesi bir anı birlikte paylaşıyor olmak, aynı zamanda onurlandırıyor olmanın inanılmaz bir mutluluğunu yaşıyor olduğumu dile getirmek istiyorum. Girne Amerikan Üniversitesi tabii yıllardır kuruluşundan bugüne kadar kendi misyon ve gelişim programı çerçevesinde sanata her zaman sadece faaliyet olarak değil, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde birçok yönlendirme alanında da destek vermeye ve yanında olmaya çalışmıştır. Kıbrıs Amerikan Üniversitesi'nin de özellikle bir liberal bir art üniversitesi olma noktasındaki gelişme programında sanata vermiş olduğu ağırlık ise oldukça bizler için memnuniyet vericidir. Böylesi bir projede EMA ile birlikte hareket edebiliyor olmak, her şeyden önce EMA'nın, sizlerin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bütünsel sanat hareketleri kapsamında bu denli ileri bir bakışla sadece Avrupa Birliği desteğiyle değil, yani sizlerin birey ve kurul ve yönetim olarak bu süreçleri ele alıyor olması oldukça, yani kendi insanımız için de inanılmaz memnuniyet vericidir. Ben başkanımıza böylesi bir düşünsel çalışmada Girne Amerikan Üniversitesi ve Kıbrıs Amerikan Üniversitesi'ni bu projede sadece çalışma ortağı değil, aynı zamanda duyguların o bütünsel hareketinde de bizleri kendilerinden gördükleri için çok çok teşekkür ediyorum. Ve projenizin, faaliyetlerinizin, çalışmalarınızın başarılarla dolu olmasını diliyorum. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet, ben de Akdeniz Avrupa Sanat Derneği adına Kıbrıs Amerikan Üniversitesi'ne, Girne Amerikan Üniversitesi'ne, özellikle de Serhat Akpınar'a çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Kıbrıs'ta sanat konusunda çalışmak, sanatla var olabilmek, toplumu sanatla daha da güzelleştirebilmek kolay bir iş değildir. Ve buna destek vermek daha da zordur. Destek verecek vizyona sahip oldukları için her zaman yıllardır da yanımızda, derneğin yanında oldukları için biz teşekkür ederiz. Sonsuz teşekkürler. Kıbrıs Amerikan Üniversitesi'nin mütevelli heyeti başkanı da Toya Akpınar'ın her zaman hem derneğin hem de kurumun sanat destekçisi olarak var olduğu için ona da çok büyük teşekkürü borç biliriz. İnşallah toplum adına başlattığımız bu güzel proje Herkes için sanat adını verdiğimiz özellikle bu proje herkes için hayırlı, uğurlu olur. Ve sizin verdiğiniz desteğin de örnek olmasını diliyorum tüm Kıbrıs'taki kurumlar için. Teşekkürler.
Hayırlısı olsun hocam. Hayırlısı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, evet.
Derneğimizin AB projesi sorumlusu Didem Eroğlu. Ona da teşekkür ederiz. Bizimle birlikte şu an Esra Plümer Bardak sanat danışmanlarımızdan ve kitaplardaki eserlerin ortaya çıkmasında önemli rol aldı editörümüz. İletişim sorumlumuz ama bizden gitti.
Ömer.
Ömer Yetkiner bizlerle birlikte. Sizlerden de birer cümle almak isteriz projeyle alakalı.
Ben alayım sözü. Projemiz aslında 2,5, neredeyse yeni haliyle 3 senelik bir proje. Aslında 3 sene, 2,5-3 sene herkes için sanat diyebilmek için aslında kısa bir süre de diyebiliriz. Ama bu projeyle birlikte aslında EMA da biraz sınırlarını aşıp sadece belli bir kesime değil de işte gerek kırsal bölgelere olsun, gerek özel ihtiyaçlı bireylere olsun, dezavantajlı gruplara olsun da ulaşıp sanatı onların ayağına götürme gibi bir misyon taşıyor bu projeyle birlikte. Kitaplar da bunun çok büyük bir parçası. Bu yüzden kitaplarımızda hani 3 yaşından 80-90 artık yani tüm yaşlara ve tüm kesimleri kapsayacak bir şekilde düşünüp planlanmıştık. Esra Hanım daha detaylı bilgi verecektir konuyla ilgili ama ben kendi adıma da hem EMA'nın bu projesinde yer almaktan hem de EMA'nın içinde yer almaktan hep çok mutluluk duydum. Bu yapılan aktivitelerin, bu hedeflediğimiz, ulaşmayı hedeflediğimiz yerlerin aslında toplumun çıkarına olduğu bilincinde her zaman bu projede ve EMA'nın içinde yer aldım. Bugün de çok mutlu bir gün bizim için. Çünkü bizim inandığımız şeye, bizim inandığımız değerlere bizden başka inanan insanların da olduğunu ve onların desteğiyle aslında daha güzel şeyler başarabileceğimizi görmüş, onun ilk adımlarını atmış oluyoruz.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz gerçekten.
İnşallah.
Evet, ben de hem proje adına hem de şahsım adına özellikle Kıbrıs Amerikan Üniversitesi ve Girne Amerikan Üniversitesi'ne sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. EMA ile ve bu iki kurumun da arasındaki ilişki zaten çok organik ve güçlü bir ilişkidir. Örtüşen noktalarımız da çoktur ve bu projenin de hedeflediği şeylerle çok örtüşen noktalarımız vardır ve birlikte birçok kişiye ulaşacağımızı, sizlerin de olduğu gibi bizlerin de bilgi üretimine verdiğimiz önem ve değer, bu bilgilerin ve üretimin de aslında tüm topluma ve özellikle sivil toplumuna aşılanması ve ulaşmasını sağlayacağız diye inanıyorum birlikte. Çok teşekkür ederiz tekrardan bizi ağırladığınız için.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Ben de aynı şekilde arkadaşlarımın da dediği gibi bu işbirliği için çok teşekkür ederim her şeyden önce. Ortak bir vizyonu paylaşıyor olmamız zaten iki tarafın da yaptığı işlerden belli. Sanatla da sadece işte belirli bir kesime değil de herkese ulaşmak için yapılması, atılması gereken birçok adım var hala daha bu ülkede. Ve bunu yapmak için de bu vizyonu paylaşıyor olmamız da çok önemli noktalardan biri. Bu işbirliği de eminim ki kitapların da büyük bir katkısıyla istediğimiz hedef kitleye, istediğimiz insanlara, istediğimiz, dokunmak istediğimiz daha geniş insanlara daha kolay dokunabilecek diye düşünüyorum. O yüzden tekrardan teşekkür ederim bu işbirliği için.
Bir defa özür diliyorum. Evet.
Yok, hayır, hayır, buyurun hocam.
Lütfen, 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 lütfen.
Lütfen.
Ben içtenlikle teşekkür ediyorum. Çünkü o kadar önemli bir çalışma ki hem bir taraftan toplumsal hafızaya bir şey bırakıyorsunuz. Önemli. Yani kitapla ilgili olan kısım. Diğer taraftan yaratıcılık sanatsal anlamda aslında her bir bireyde olan ve o uyanışı bekleyen ve bunu da uyandırmak için bazılarımızın bir rol üstlenmesi gerekiyor. Şu anda bu rolü siz asaleten üstlenmiş durumdasınız. Yani biz, hocam inşallah daha başka örnekler olur dedi. Keşke bizler gibi başka kurumlar da inşallah ilerleyen zaman içerisinde olur ve bu uyanışı olması gerektiği gibi sağlamış oluruz. Çünkü konu sadece bir resim veya bir ressamın dokunuşu ve içselliğinin dışa yansıması değil. O kadar çok farklı sanatsal faaliyet alanları var ki aslında o uyanışı gerçekleştirebilmiş olmak demek, kendi insanımızın kendi yaratıcılığını olabilecek en üst düzeye çıkarmış olmak da kendi ülkemize inanılmaz bir yardımcı olmanın da ötesinde geleceğe yön vermiş olacaksınız.
Değer katacak.
Tabii, tabii.
Keşke şöyle bir döneme ulaşsak. Birçok kurumun sırada bekleyeceği, hani destek vermek için torpilin gerektiği hatta bir <laughs> dönem yaşasak, en büyük dileğim budur.
Evet. <laughs>
<laughs> Sayın hocalarım, sizler bir şey söylemek ister misiniz?
Biz böyle güzel kapsamlı bir projeye şahit olmaktan mutluluk duyuyoruz. Her iki tarafı da tebrik ediyoruz.
Sağ olun hocam.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, imzalayalım.
O zaman.
Hı hı.